Neresi sizin lan şimdi?
Bura, şu karşı.
La buranın hepsi birbirine karşı. Nasıl
Sınırlar belli ya oğlum.
Nasıl belli? Hepsi
Abartında falan yerler belli.
Koyu yeşil olan yerler.
Evet. Şimdi neredeyiz? Baykara'dayız.
Bura Yenilli mevki Baykara tarlası. Atalarımızdan miras kalan Baykara'mızın güzide tarlası, en güzel tarlası, en sulak tarlası, en verimli tarlası bizim Çeviklerin tarlası, Çiftçioğulları'nın.
Oradan 23 37 46 doğu paraleli. Buradan <laughs> şey diye ayrılıyor. Tamam yeter.
Bu mevkinin en güzel tarlası bizim tarlamız. Bitti. Nokta, virgül yok.
Nokta virgül yok. Yavaş git lan köpek, düşeceğiz. Eşşoğlu eşek.
Bilmiyorum vallahi arabanı bilmiyorum. Resimlere bakınca aklıma geliyor. Hayır, başka gibi.
La iyidelere sol tarafa yanaş.
Zaten özellikle bir
Aman aman.
Bizim köyün yolları böyle olacak. Gelip
Yavaş. Yavaş, iyi yavaş.
Gördün rengi solmuş lan. Rahmetli Şadiye teyzem görse şu an evin içindeki halini.
Abin evi de çek.
Yenilli koyu, Gölyeri mevki.
Yeni koy gol yeri mevki.
Çiftçioğulları arsalarından.
Bak hele. Devam et, devam.
Evet.
Ay ışığında göründü,
Gölgelere süründüm,
çığlıklara bölündü.
Çıplak yere sor beni.
Işığında göründü,
Gölgelere süründüm,
çığlıklara bölündü.
Çıplak yere sor beni.
Ateşte aralandı,
Dumanda karalandım,
kurşunda paralandı.
Yüreklere sor beni.
Ateşte aralandı,
Dumanda karalandım,
kurşunda paralandı.
Yüreklere sor beni.
Şimşeklere gürledim,
Türkü oldum dinlendim,
şafaklara söylendim.
Sabahlara sor beni.
Şimşeklere gürledim,
Türkü oldum dinlendim.
Bir maden buldum. Haydın kadehleri vuralım. Hesap pusulası geldi masaya. Hemen çabukça elimi attım keseye. Para çıkışmayınca düştük tasaya. 100 lirayı nerede bulalım?
Görmediniz mi?